Televizyon ekranlarından hepinize merhaba, günaydın. Harika ve çok güzel bir gün olsun hepinize. Bugün günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Mutlu ve çok güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hayat Güzeldir programında yine ekranlarınızın karşısındayız ve çok güzel, harika bir program içeriğimiz var. İlk bölümde özellikle anne babaları ekran başına davet etmek istiyorum. Çünkü çocuklarla ilgili çok önemli bir konuyu konuşacağız. Ee, çocuklarda özgüveni konuşacağız ve çok değerli bir uzmanım stüdyomda. E, sosyolog ve aile danışmanı Şehime Gül Gözen bizlerle. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, günaydın.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkürler. Burada geçmiş olsun mu diyeyim, alerji mi, sesiniz kısılmış birazcık?
Çok teşekkürler. Alerjiden maalesef.
Alerji, evet.
Sonbahar alerjisi bende.
Alerji dönemine de girdik. Hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Evet.
Bende de alerji var. Gerçekten böyle bir öksürük, seste bir kısıklık yaratıyor.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Evet Şehime Hanımcığım, çocuklarda özgüveni konuşacağız. Çok önemli bir konu gerçekten.
Hı hı.
Ee, şununla başlamak istiyorum. Özgüven çocukluktan itibaren nasıl geliştirilir? Anne babalar ne yapsınlar, bakım verenler?
Hı hı.
Buyurunuz.
Sizinle hep konuşuyoruz ya, aslında bizim kuşak biraz farklı bir iklimde yetiştirilmiş bir kuşak.
Evet. Çok doğru.
Yani o iklimde de maalesef korku var. Saygı duymak için yapılmış otoriter davranışlar var. Dolayısıyla biz biraz korkarak yetişmişiz ya da doğru bildiğimizi söylemek istemeyen, kendisini net ifade etmeyen, duygusunun ne olduğunu çok da bilmeyen bir kuşağız.
Değil mi?
Çünkü buna pek ifade edilmesine izin verilmemiş.
Evet. Öyle bir olanak tanımamışlar. Duyguları tanımamıza da dahil. Değil mi?
Aynen.
Çok doğru. Buyurun.
Dolayısıyla şimdi biraz daha farkındalığı yüksek bir nesil geliyor ve hani bu neslin daha farklı davranacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü onların biraz daha kendini ifade etmelerine izin verilmiş. Kendi içinde ailenin e, sorması gereken, ben nasıl bir birey yetiştirmek istiyorum?
Değil mi?
Bu açıdan çok önemli.
Hı hı.
Çünkü hani size itaat eden, biat eden, geleceğinize yatırım yapmak için mi çocuk yaptınız? Ee, yoksa gerçekten kendi özgürlüğüne sahip çıkacak, kendi isteklerini gerçekleştirecek, size uymasa da, bu çok önemli.
Çok doğru.
Ee, bir birey yetiştirmeye mi niyetiniz var? Her şeyi niyet belirliyor. Bu doğrultuda da davranışlarımız oluşuyor zaten. Davranışlarımız, tutumlarımız ve ailenin değerleri neyse bu çocuğa da geçiyor.
Çok doğru. Kesinlikle size katılıyorum. Şimdi şu e, döneme de baktığım zaman çocukların üzerine çok fazla korumacı olduğumuzu düşünüyorum.
Hı hı.
Çok korumacı yaklaşıyoruz. Bu da belki de çocuğun özgüveninin gelişmesinde e, bir sekteye uğratabiliyor çocuğu. Bilmiyorum, benimle aynı düşünüyor musunuz bu konuda?
Evet.
Çok korumacıyız. Yani hep ben diyorum ya, fanusun içinde çocuk yetiştiriyoruz bu dönemde.
Evet.
Katılıyor musunuz buna? Merak ediyorum düşüncenizi.
Kesinlikle. Hani bir taraf aile danışmanı sizin için de öyle ama bir taraf anne, iki tarafı da biliyoruz.
Hı hı.
Ee, annelik birazcık da paranoyaklık gibi, aman düşmesin, aman e, hasta olmasın.
Hasta olmasın, bir şey olmasın.
E, aynen.
Evet.
<laughs> Hiçbir kötülük ona gelmesin. Bütün annelerin derdi aynı. Bunu biliyorum.
Hı hı.
O yüzden biraz o korumacılık oluyor. Aslında her şeyde olduğu gibi bunda da denge önemli. Çünkü o deneyimlemeden nerede düşüp kalkacağını bilmiyor. Hani nasıl tay tay dururken sıralamaya başlıyor.
Çok doğru. Evet.
Biz de arkadan tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Aslında düştükçe tekrar ayağa kalkmayı öğreniyor. Kasları kuvvetleniyor. Aynı hayat da böyle. Sonuçta nerede hata yaparsa o hatadan nasıl döneceğini bilmesi gerekiyor. Çünkü hayat boyu onunla olmayacağız. Ve o çözümleri ne kadar erken öğrenirse kendi özüne güvenmesi de o kadar erken oluşacak.
Evet, onun için de çok da daha iyi olacak o zaman çocuk için.
Evet. Bu olması gereken.
Hı hı.
Öbür tarafta bir de olan var.
Bir de e, gerçekte olan var.
<laughs> Gerçekte olan var.
Evet. Hı hı.
Eee, onu seyredebilmek ve buna tolerans göstermek için bir sabra sahip olması gerekiyor annenin. Çünkü göz göre göre ona doğru gittiğini görüyorsunuz. Hani nasıl sobaya değeceği zaman ya da sıcak bir şeye değeceği zaman o sıcak seni yakabilir diyoruz.
Hı hı.
Eee, ama hani gidip değecekse ve canı yanacaksa yapıyor. Öbüründe de bunu söyleyebiliriz. O yolu ve yönü gösterebiliriz. Ama yaşama hakkı onun. Buna sabretmek de anneler için ayrı bir güçlülük gerektiriyormuş.
Kesinlikle ya yaşayarak deneyimleyecek, öğrenecek ve e, dersler çıkartacak kendisine ya da orada anne babayı yol gösteren kimse, orada e, tecrübeli olan kişiyi dinleyip belki de hiç böyle bir şeye girmeyecek ya da girişmeyecek.
Evet. Hı hı.
Peki e, çocuklarda özgüvende ailenin rolü nedir?
Hı hı.
Çok önemli çünkü.
Tabii ki.
Hı hı.
Ee, yani sonuçta aile de kendine ait, biraz önce konuştuğumuz gibi bir iklimde yetişiyor. O korku ikliminde yetiştiyse ve otoriteyle saygı göstermeyi öğrendiyse, bunu eğer kendi içinde muhakeme etmiyorsa aynısını çocuğuna kopyalıyor. Bir projeksiyon cihazı gibi.
Evet.
Hani arkadan gelen filmi öne yansıtmış oluyor. Ama arada işlemciyi çalıştırmak lazım. İşte orada benim niyetim ne? Ben nasıl bir birey yetiştirmek istiyorum?
Hı hı.
O hani can cana olmak diyor Doğan Cüceloğlu buna.
Evet.
Yani size biat eden ya da işte sizin hep küçüğünüz olarak gördüğünüz bir insan değil de tam tersine e, eşitiniz olarak bir birey yetiştirdiğinizi fark ederek e, ona davrandığınız zaman, fikrini sorduğunuz zaman, hayatla ilgili anlayışını sorduğunuz zaman e, ya da duygularını sorduğunuz zaman ve ne olursa olsun size hayır da diyebilir, evet de diyebilir.
Hı hı.
Kendisini ifade etmesine izin verdiğiniz zaman, çünkü hayır deme çok ayıp diye bir kalıbımız var bizim <laughs> Türkiye'de.
Değil mi?
Ya da neden diye sormak benim çocukluğumda yasaktı mesela. Belki biraz anneyle babanın büyük olmasından da kaynaklanıyor olabilir. Ya da çok yoğun bir iş temposunda çalışılıyor şimdi. O yüzden o çocuğu cevaplayacak zaman yok. Oysa ki o özgüveni sağlayacak olan şey ben görülüyorum demesi çocuğun. Ben görülüyorum, duyuluyorum, bana değer veriliyor ve ben bu ailenin bir bireyiyim. Onlarla birim.
Ona gelmesi için ailenin özen göstermesi gerekiyor.
Evet, kesinlikle size katılıyorum. Şimdi çok e, daha önceki dönemlerde, bizim dönemlerimizde e, hep şey vardı, evet sorgulanmazdı bir şey. Neden sorulmazdı? Ayıp derlerdi mesela. Ya da işte sen çocuksun, çok karışma, çok konuşma.
Evet.
E, hep böyle geri dönüşler alırdık biz büyüklerden, bakım verenlerden.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu da e, sorgulamayan, çok fazla e, fikir yürütmeyen, belki de bunun zorluklarını ileriki yaşlarında çeken bir nesil oluşmasına sebebiyet verdi. Peki, ailede özgüvensiz yetişen kişiler e, sonradan bu özgüveni elde edebilirler mi? Nasıl elde ederler? Nasıl bir yoldan geçerler? Burası daha karmaşık, zor.
<laughs> Zorlu bir yol.
Evet,
Çünkü görülmemiş ve duyulmamışsanız buna inancınız artıyor. Sürekli olarak o anne babanın sesiyle büyüyorsunuz ve ileride de kendi kendinizle onların sesiyle konuşurken kendinizi bulabiliyorsunuz.
çok doğru.
Danışmanlık çalışmalarında bazen transaksiyonel analiz yapıyoruz. Mesela hiç fark etmediğiniz anlarda bir vitrin camına bakarken, bir ayakkabı alacakken, saçınıza bakarken sizi nasıl büyüttülerse öyle kendinizi görmeye başlıyorsunuz ve içeriden o ses geliyor.
Bakar mısın?
Ben de genelde bunu soruyorum. Bir erkek sesim, kadın sesim kaç yaşlarında? Çünkü genelde anne baba sesi ya da bazen öğretmen sesi. Hani bazen çok güzelsin diyor.
Hı hı.
Bazen çok akıllısın diyor. Bazen çok mükemmelsin diyor. Bazen de sen yeterli değilsin diyor. Hani ya da şuna bak diyor ya da eksik etek diyor.
Hı hı.
Bunları atıyorum varsayım olarak.
Çok doğru.
Ama neyle büyüdüyseniz içinizde o sesle, kendinize sürekli bunu söyleyerek hayatın içinde yürüyorsunuz. Ve kendinizi duyuyorsunuz. Duyduğunuz şeye de inanıyorsunuz. Dolayısıyla o özgüveni e, yakalayabilmek için ilk önce bize giydirilmiş o kıyafetlerden sıyrılıp <laughs> Aynen.
Atacağız üstümüzden. Şöyle bir arınacağız. Değil mi?
Evet.
Çok önemli.
O sesleri yakalayıp, hatta seyredenler için de söyleyebilirim.
Hı hı. Evet, tabii ekran başındaki izleyicilerimiz için.
Evet, kendim de yaptım bunu ben uzun bir süre.
Buyurunuz. Hı hı.
Çünkü çok dominant karaktere sahip bir ailenin içindeydim. Öyle olunca susup oturmam ve kendimi ifade etmemem çok iyiydi. İşte neden diye sormak biraz sıkıntı. <laughs> Evet dersem çok mutluyuz ama ben değilim. <laughs> İçeride sıkıntı var.
Onay almak için sadece o anda, değil mi?
Evet.
Evet diyorsunuz, tamam diyorsunuz ama içeride fırtınalar kopuyor mesela.
Aynen öyle. Bu da öfkeye dönüşebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, dolayısıyla onu çözümlemek insana iyi gelen bir şey. Neyi neden yaptığınızı da anlamış oluyorsunuz ve sonra doğal bir özgüven gelişiyor. Çünkü ha ben bunu fark ediyorum. Kendi içimde bir mekanizma var ve o bana olanı ya da işte gördüğümü söylüyor ve ne istediğinin farkında.
Hı hı.
O da yetişkin sesi. Ben bunu bu kadar yapmak istiyorum.
Burada iyiyim, burada değilim, İyi olmadığım yerde de çok durmamın çok manası yok diye kendinize güvenmeye başladığınız zaman otomatikman zaten oluşan bir şey bu. Kendi iç sesinize güveniyorsunuz. Onun söylediklerinin doğru olduğunu biliyorsunuz ve o sizinle dürüstçe konuştuğunda bunu ifade edebiliyorsunuz.
Çok doğru. Şimdi çok önemli bir şey sormak istiyorum size. Çok merak ettiğim bir şey bu. Toplumda özgüveni yüksek olan insanları genelde toplum ekart ediyor.
Hı
Ee, rahatsız oluyor insanlar bundan.
hı.
Yeri geliyor bu kişilerin aileleri bile bundan rahatsızlık duyabiliyorlar. Neden özgüven e, çok e, öcü gibi görünüyor bizde, toplumda? Özellikle bizim toplumumuzda var bu.
Var.
Ben bunu çok merak ediyorum. Yani e, özgüvenli olmak kötü bir şey değil, asla değil. Şimdi özgüvenli olmakla ukala olmak birbirinden çok çok farklı.
Çok farklı. Evet.
Kesinlikle farklı. Bir gün onun farkını da konuşalım hatta sizinle.
Evet.
Ama özgüvenli olan bir insan olduğu zaman hemen bir etiket yapıştırılıyor. Ukala ama şuna bak, bunun da burnu havada gibi mesela.
Hı hı.
Niye özgüvenli insanlar e, çok tukaka gözüküyor? Bunu gerçekten merak ediyorum.
Yani bastır.
İstenmiyor çünkü, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Çünkü bastırıldığı zaman toplum bastırılarak yetiştiriliyor. Bir genel olarak baktığımızda böyle bir şeyimiz var.
Değil mi? Ya.
Büyüklere saygı.
Her şey tamam desinler.
Evet.
Hı hı.
Yani bazı şeyleri e, farklı ım, yansıtıyoruz ya da algılıyoruz toplumun içinde. Yani büyüklere saygı göstermek, onlara karşı gelmemek, kendini ifade etmemek ve ne derlerse evet demek olarak algılanıyor.
Hı hı.
Bir kere burada sıkıntı var.
Hı hı.
Çünkü hani o çocuk ailenin içinde büyüyen birey kendini ifade etmezse ileride nasıl kendisi olacak ve nasıl kendisine ait bir hayatı kurup onun içinde çözüm sağlayacak?
Çok doğru. Hı hı.
Bunu sağlayan insanlar böyle bir toplumun içinde kendilerini ifade edebildikleri için sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü diğeri etmediğinde ben etmiyorum, susuyorum ya da işte hani geride duruyorum. Sen niye kendini doğal olarak özgüven duyduğun için öne çıkarmış oluyorsun.
Hı hı.
Ama bu bir e, vitrinde olmak gibi algılanıyor. Oysa ki değil, yapmak istediğiniz şeyi yapıyorsunuz. E, öbür insanlar da bunu yapma hakkına sahip. Sadece o hakka sahip olduklarını hatırlamıyorlar.
Hı hı.
Böylece sizi bir adım önde, kendilerini de bir adım geride algılıyorlar.
Aslında alakası yok böyle bir şeyle.
Evet, orada algıda sıkıntı var.
Var.
Başka bir sıkıntı yok diye düşünüyorum ama.
Kesinlikle. Kesinlikle size katılıyorum. Şimdi Şehime Hanımcığım, bir de e, özgüvensizliğin yanı sıra bir de aşırı özgüvenli olmak var.
Evet.
Bir de bunu konuşalım isterseniz. Çünkü aşırı özgüvenli olmak da e, özgüvensizlikle ortak bazı noktalarda buluşuyor, değil mi?
Hı hı.
Özellikleri var ortak.
Evet.
Bunlar nelerdir? Yani aşırı özgüvenin özgüvensizlikle ortak noktaları nelerdir diye sorsam ne söylersiniz?
Az önce söylemiştiniz, çok güzel ukalalık <laughs> olarak bilinen şey.
Hı hı.
Aslında e, aşırı özgüvenle özgüvensizliğin ortak noktası o insanın kendini hiçbir şekilde görmüyor olması.
Heh, çok doğru.
Yani ben kendime güvenmiyorum, yetmiyorum, bunu yapamam, yetersizim. Kendisine ait şeylerin gücünü başkasına vermiş zaten. Onların dediği kadar olmaya karar vermiş. Sen bunu yapabilirsin, bu kadarını yapamazsın.
Bakar mısın? Hı hı.
Sen bu kadar güzelsin, bu kadar çirkinsin. Hani sen benim seni gördüğüm çerçevenin içindesin.
Hı hı.
Ee, onun dışına çıkamazsın diyor. Ee, özgüvensiz olan da bu gücü karşı tarafa veriyor. Öbüründe ise koşulsuz şartsız sen en iyisin diyen aileler var ki şu anda da çocuklar biraz böyle yetişiyor.
Çok böyleler.
Belki geçmişin acısı çıkıyor.
Çok doğru.
O aileler bastırılarak büyütüldüğü için çocukları tam tersine hani kendilerini ön plana koysunlar, istediklerini ortaya koysunlar istiyorlar ama kantarın topuzu kaçtığı zaman o da sıkıntı.
Hı hı.
Yapmadığı, sorumluluğunu almadığı bir şey için övülüyorsa bir çocuk, ha ben yapsam da yapmasam da tamam.
Övgüyü alıyorum zaten diyor. Yapmayayım o zaman diyor.
Aynen.
Değil mi o zaman da?
E, evet ve o zaman da aslında hiçbir sorumluluğu yerine getirmeden, hiçbir verdiği sözün arkasında durmadan e, ve biz olmayı öğrenmeden sadece kendisi için yaşayarak var olmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
O zaman da gene kendisinin farkında değil. Çünkü o da kendini daha ileride görüyor. Neye göre ve kime göre?
Çok doğru.
E, kendimize hep dönüp bakmak, bu anlamda check etmek iyi geliyor insana. Hani ben ne yapıyorum? Acaba bunun içinde nasıl bir yerim var ve ne katıyorum? Hep hani eğer ben mükemmelsem, harikaysam bir de dışarıdan bana bir şey insanların katması da mümkün değil gibi bir algıya da yer açabiliyor.
Çok doğru. Kişinin kendini bilmesi, hani kendini bil diye bir söz vardır ya, birçok yerde birçok e, ezoterik öğretide de geçer.
Evet,
Hani kendini bil, kendini bil.
evet,
Kişinin kendini bilmesi gerçekten çok önemli bir şey burada. E, ve e, aşırı özgüvenli olunduğu noktada o aşırı özgüven aslında az önce bahsettiğimiz e, ne yazık ki ukalalığa dönüşüyor.
evet,
E, o zaman onun da özgüvensizlikten zaten çok da bir farkı kalmıyor, değil mi? Kişi için yine toplumda görünmez hale gelecek.
aynen. Yanlış hatırlamıyorsam Apollon Tapınağı'nın kapısındaydı Nosce te ipsum.
Buyurun. Evet, kendini bil.
Kendini bil. Onu bilmeden de bu kapıdan girme.
Çok önemli.
Ee, çünkü o bilmeden neyle karşılaşacağınızı da bilmiyorsunuz ve aslında her şey bizim süzgecimizden geçiyor.
Hı hı. Çok doğru.
İçimizde biz hayatı nasıl algılıyorsak öyle yorumluyoruz ve ona göre yaşıyoruz.
Hı hı.
Kendimizin kim olduğunu, neler yapabileceğini, neler yapamayacağını ya da e, Kendi içindeki hem iyi yanları hem de gelişmesi gereken yanları gördüğü zaman ancak insan tam ve bütün oluyor ve onun içinde ilerleyebiliyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok doğru. Bakın bize çok güzel bir program konusu çıktı şu anda. Kişinin kendini bilmesi. Bu çok önemli bir şey.
Evet,
Birçok öğretide de geçer. Hani ben kimim?
evet.
Ben neyim? Ne yapabilirim? Ne yapamam? Ya da yapmak için nasıl bir çaba sarf edebilirim? Ya da yaptığım şeyler neler beni mutlu eder?
Kesinlikle.
Bu da çok önemli aslında, değil mi?
Evet.
Hani kendin için mi yapıyorsun?
Kendi gölgeni.
Toplum için mi yapıyorsun? Toplum için yapıyorsan o zaman bir yerde bir sıkıntı var. Seni mutsuz kılacak. O zaman da zaten bu e, özgüvenle ilgili sıkıntıları daha da çok görüyoruz.
Hı hı.
Peki Şehime Hanımcığım, son olarak şunu sormak isterim. Özgüvenli bireylerin e, toplumdaki yeri nasıl ve topluma katkıları nasıl oluyor?
Kendisini var edebilmiş bir insan, ben buradayım ve ben varım diyorsa aslında bunu şey gibi düşünebilirsiniz, düşünebiliriz.
Hı hı.
Ee, bir yerde oturup o sahneye adım atmamak gibi eğer özgüvensizseniz ve dolayısıyla o oyunun içinde yer almazsınız, sürekli seyredersiniz.
Bakın,
Ya da bir dans pisti gibi düşünün, hayatında bir dans olduğunu düşünelim. Müzik çalar, o çaldığı sürece siz sahnenin kıyısında izlemek zorunda kalırsınız ve kendi varlığınıza dair bir şeyi ortaya koymazsınız.
çok doğru.
Ama özgüveniniz varsa o ben de varım, o müzik çaldığı sürece ben de orada dans edeceğim. Kendime ait renkleri, işte neşeyi ya da bu dünyaya benimle birlikte gelen ne varsa onları da koyacağım demek. Bu başkalarının haklarını savunmak için de orada olmanız için size bir şey sağlar, güç sağlar. E, çünkü bir ve bütünüz, başka yani hayattaki hem kendimiz için hem de var olduğumuz her şeye karşı sorumlu olduğumuzu düşünürüm.
Çok doğru.
O sorumluluğu alabilmemiz için de buna ihtiyacımız var.
Evrene katkıda bulunmak önemli.
Yoksa hep kıyıdan başkalarının yaptıklarını izleyerek, onlara kızarak, küfrederek ama hiçbir şey yapmayarak hayatımız geçip gider ve maalesef böyle geçen zamanlar da var.
Kesinlikle. Bir de son olarak ben şunu da söylemek istiyorum. Özellikle anne babalara, küçük çocuğu olan, çocuğu olan anne babalara. Ee, çocuklarına sorumluluk vermekten korkmasınlar. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Çünkü şu an günümüzde baktığımızda her işi anne babalar çözmeye çalışıyor çocukla ilgili.
Hı hı.
Okula gidişi, okuldan gelişi, üstünü değiştirmesi, e, işte temizlik, bakımı vesaire. Çok küçük yaş grupları için söylemiyorum. Benim söylediğim beş ve üzeri yaş grubu için.
Hı hı.
E, ve çocuğun bütün eksiklerini anne baba tamamlamaya çalışıyor. Özellikle anneler.
Evet.
Bu da çocukta sonrasında bir özgüven eksikliği yaratır mı yaratmaz mı diye size sorayım ben son olarak.
Vallahi çok güzel söylediniz.
Bu çok önemli çünkü hep görüyorum bunu. Yani çocuk altı yedi yaşına gelmiş ayakkabısını kendi giyemiyor mesela.
Hı hı.
Ya da çıkarıyor ve atıyor ve sonradan kimin aldığının farkında değil.
Atıyor. Hah. Farkında değil.
O öyle devam ediyor.
Eşyasına sahip çıkamayabiliyor dışarıda.
Evet.
Buyurun.
Eee, ilk, eee, ben bir anaokulunda şimdi aile danışmanı olarak da çalışıyorum.
Hı, evet.
İlk söylediğim şey çantalarını kendileri taşısınlar, taşıyabilecekleri bir çantaları olsun. Hani o onun sorumluluğu, onun çantası. Tamam, hasta olabilir, yorgun olabilir.
Yardımcı olunur, o başka.
O evet ama direkt çıkar çıkmaz çantayı size veriyorsa orada bir sıkıntı var.
Hı hı.
Onunla başlıyor hayat çünkü. O senin bu yaşam içindeki gereçlerin, bir metafor olarak kullanalım.
Çok doğru.
Onun içine konulan her şeyi sen kullanacaksın hayatta ve bunun sorumluluğunu taşımak zorundasın. O çanta nerede, içinde neler var bakman gerekiyor ve ondan sonra da ertesi gün alacaklarını içine koyman gerekiyor. Bununla başlıyor her şey.
Çok doğru.
Dolayısıyla ev içindeki sorumluluk da böyle bir şey. Yani ayrı bir birey yetiştirirken e, aynı zamanda evin içindeki o yuvayı ve bizi de deneyimlemesi lazım ki e, onun içindeki bir parça olduğunu hem fark etsin hem birey olsun ama hem de aidiyete de ihtiyacı var insanın.
Hı hı. Çok doğru.
Ona da ait hissetsin ve biz emek verdiğimiz yere ait hissediyoruz. Onun için bir şey yaparsak.
Çok doğru. Bütünün bir parçası olduğunu çocuğun da hissetmesi gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle.
Bir yemek sofrası kurulurken mesela akşamları e, bütün sofrayı hazırlamasına gerek yok ama bir peçeteleri koyabilir, çatal, kaşık koyabilir sofraya, taşıyabileceği kadar.
Evet.
Ona bir katkı sağlar ama bütünün bir parçası olduğunu hisseder.
Evet.
E, bu çok önemli bence.
Ben de sizinle birim ve dengim bu masada oturuyorum ve hani benim de bu masaya bir katkım var. Çok önemli. Hem de sorumluluğunu almış olur.
Hı hı. Evet, kesinlikle öyle. İyi ki geldiniz. Yine çok keyifli, harika, çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir program oldu. Gerçekten özgüven çok önemli bir konu. Özellikle e, çocuklarımızda özgüvenin gelişmesi çok çok önemli. Bunu da bugün ele aldık. Çok değerli uzmanımızla beraber. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun size de.
Çok teşekkürler.